Ne oldu? Meraktan öldüreceksin. Bak, bu amca buranın hikayesini biliyormuş. Tamam o halde. Bana çıkalım, yukarıda anlatacağım. Hadi amcacığım, sen de buyur gel. Amca başıyla onayladı ve eve geçtiler. Samet çay koymak için mutfağa gitti. Akın ve amca salonda oturdular. Heyecanlı bir şekilde elindeki kağıtları masaya yaymaya başladı Akın ve amcaya dönerek. Amcacığım, bana bu kilisenin hikayesini anlatır mısın? Tabii evladım ama ne gözümle gördüm bunları ne de doğruluğunu bilemem. Sadece duyduklarım var. Yıl ya bin sekiz yüz otuz beş ya da bin sekiz yüz otuz yedi. Bu kiliseyi zamanında yönetenler varmış. Biz cin, Rum kardeşlerimiz ise şeytan der. Eskiden gelip ibadet edenler olurmuş ama son dönemlerinde kiliseye ibadet için giden kimse kalmamaya başlamış. Her gece eğlence sesleriyle çalkalanır, gelen müzik sesinden dolayı etrafından geçen insanlar şaşırıp kalırmış. Bir gece kiliseye olaylardan haberi olan Patrick Van Gogh gelmiş. Katolik bir Hristiyan olan Patrick birkaç arkadaşını daha çağırıp içerideki şeytanları kovmaya çalışmış. Duyduğuma göre bir seans mı, kovalama ayini mi ne olmuş? Bu işin yapıldığı sırada da Peder Patrick ve arkadaşları ölmüş. Sabah cesetlerini bulmuşlar. İşin kötü yanı ise şöyle bir şey varmış anlatılan. Bu şeytanlar insan bedenini ele geçirebilen bazı özel yeteneklere sahiplermiş. Akın, amcanın bu son sözünden sonra ağzı açık biçimde koltuğun sırt dayama yerine doğru atar kendini. Elleriyle çenesini ovuşturarak yoksa diye içinden geçirir. Samet elinde çaylarla geldi. Amca Akın'a doğru bakarak sakın düşünme bile. Şaşkın şaşkın Akın amcaya bakmaya başlar. Amcaysa yavaş biçimde ellerini kavuşturarak bu işlere bulaşma oğul. Doğruluğu var mıdır yok mudur bilemem ama sana eğer bir zararları yoksa üsteleme, başına bela alma. Merak etme amcacığım. Aklımda birkaç soru işareti var sadece, meraktan araştırıyorum o kadar. Çaylar içilirken Samet, Akın'ın bu merakına anlam veremese de evinin karşısında olan bir yapı olduğu için merak ettiğini düşünüp çok sorgulamadan kendini avutur. Aradan geçen birkaç saatin ardından amca müsaade isteyerek ayağa kalkar. Samet de amcayı bırakmak için evden ayrılır.
Akın kahve yaptıktan sonra kafasındaki tonlarca düşünce ile birlikte balkona çıkarak kiliseye doğru bakmaya başladı. Her geçen dakika Emel'i daha çok merak ediyor, sürekli aklı onda oluyordu. Akşam saatinin gelmesini sabırsızlıkla bekliyordu. Öğrendiği bilgiler ile ona daha derin sorular sorabilecek, belki de Emel ile rahat bir sohbet edebilecekti. Yalnız diğer gördüklerinden çok korkuyordu. Gece saat üçü on altı geçe artık uykusu gelmişti. İlk defa bu gece gelmeyeceğini düşünüp esnemeleriyle birlikte ayağa kalkacaktı ki ayak seslerini duydu. Hızla aşağı doğru baktığında Emel'in yanında beyaz giysili uzun boylu, kafalarının ise insan başı olmadığı açık şekilde belli olan varlıkları gördü. Çarşaflarının beyaz olması kötülüğü temsil etmediklerini düşündürmüştü Akın'a. Korkuyordu fakat Emel'e karşı büyüyen sevgisi gözünü kör etmeye yetiyordu. El feneri, çakmak ve bir bıçak alarak aşağı indi. Hızlı adımlar ile kilisenin kapısına geldi. Omuz darbesiyle kilisenin kapısını açtı. Donar bir vaziyette kuyuya doğru baka kaldı. Bir beyaz çarşaflı kuyudan su çekiyor, Emel'in başından aşağı döküyordu. Diğer iki çarşaflı ise belleri tamamen bükülmüş, kemiklerinin paramparça olması gereken bir açıda hızlı şekilde hareket ediyorlardı. Akın ne yapacağını bilemedi. Emel ise Akın'a doğru dönerek sert bir ses tonu ile gel diye bağırdı. Akın yavaş adımlarla yürüyordu. Çok korkuyordu fakat gitmesi gerektiğine inanıyordu. Mantığı ve ayakları kaçmak istese de duygularıyla hareket ediyor, ilerlemeye devam ediyordu. Kilisenin iç tarafında olan kapısı pat diye açıldı. Akın korkudan birkaç adım geriye atsa da Emel gel diye işaret yapmaya devam ediyordu. Beyaz çarşaflı üç varlık ve Emel kapıdan içeriye girdiler. Akın da arkalarından. O an elleri ayakları boşaldı ve dizlerinin üzerine çöktü. Gördükleri karşısında kanı donmuştu resmen. Nefes almayı bile hatırlayamıyordu o an. İçeride uçuşan siyah ve beyaz çarşaflı varlıkları görmüştü. Gözünden bir damla yaş süzüldü. Korkudan beyni karıncalanıyor, vücudu verdiği emirlere uymuyordu. Kaçmak istiyordu. Sadece koşup kaçmak.
Gördüğü bu kız da onlardandı ama seviyordu. Aklından çıkaramıyordu. Emel, Akın'ın yanına gelerek, "Demek benim hayatımı çok merak ediyorsun. Anlatacağım. Eğer ondan sonra da hala beni takip edersen sana yapabileceklerimden ben sorumlu olmam." Akın konuşamıyordu. Sadece ufak bir kafa hareketiyle olur diyebildi. Bu kilise sizin söylemeniz ile biz cinlere ait. Kilisenin de isminden anlayacağın gibi biz Laher topluluğundanız. Bazılarımız beyaz, bazılarımız siyah olur. Siyahlar normal cin gücündeyken biz beyaz olanlar çok güçlüyüz ve insan şeklinde görünebiliriz. Yıllardır bu kilisedeyim. Sıkılıp bu topraktan olan bedeni ele geçirdim. Her gece burada eğlence düzenleriz. Biz ne savaş isteriz ne de topraktan gelenler ile ilgileniriz. Fakat bizi rahatsız ederlerse nefretimizden kurtuluşları yoktur. Yıllar önce gelen o yaşlı papaz ve arkadaşları gibi. Ona buranın bize ait olduğunu söyledik. O ise buranın insanlara ait olduğunu söyleyerek bize saldırdı. Nefretimizi en ağır şekilde yakından tattı. Şimdi benden uzak dur. Akın hareket edemiyordu. Burnundan gelen kanın yere damladığını gördü. Işıklar yanıp sönmeye, varlıklar ise raks edercesine eğlenmeye başlamışlardı. Akın gözlerini kapatıp açtığında elinde fener vardı ve feneri ilk aldığı yerdeydi. Bir şey olup bayılmış mıydı? Az önce gördükleri hayal miydi? Odasına geçerek kendisini kilitledi. Çıldırmak üzereydi. Kafası tamamen karışmıştı. Eşyaları sağa sola fırlatıyor, içi içini yiyordu. Korkudan en ufak seste bile irkiliyordu. En iyisi bu işlerden anlayan birine danışmaktı. Hemen internetten metafizik uzmanlarını aramaya başladı. Çok geçmeden birini buldu. Saat kaç olursa olsun telefonun müsait yazısına güvenerek çekinmeden aradı. Aradığı hocanın ismi Salih'ti. Alo, buyurun. Merhaba Salih Bey. Ben telefonunuzu internetten buldum. Mümkünse bu alemden olmayan varlıklar ile ilgili bazı sorunlarım var. Yarın görüşebilir miyiz? Trabzon'da mısın, başka bir yerden mi geleceksin? Trabzon'dayım Salih Bey. Öğrenciyim. Lütfen yarın görüşelim. Çok ama çok acil ve önemli.
Tamam evladım. Yarın mesaj atacağım adrese gel, görüşelim. Telefonu kapattıktan sonra içi biraz da olsa rahatlamıştı. Yarınki buluşmayı düşündükçe uyuyamıyor, odanın kilitli olup ışığın açık olması onun korunduğunu düşünmesine neden oluyordu. Sabaha karşı uykuya daldı. Saat altı sularında telefonunun alarmıyla yataktan fırladı. Hoca ile görüşecek olmanın hevesi hızlı hareket etmesine neden oluyordu. Hemen bir duş aldı, birkaç lokma atıştırdı ve kendini evden dışarıya atıp Samet'i aradı. Alo, oğlum, bir şey mi oldu? İyi misin? Saat sabahın altısı. Yok, iyiyim. Sadece sabah okula gelemeyeceğimi söylemek için aradım. Bir randevum var. Görüşürüz. Samet, tam üçüncü günden kız mı ayarladın demeye hazırlanıyordu ki telefonun dıt dıt sesiyle kala kaldı. Akın heyecanını gizleyemiyordu. Öncelikle gideceği adrese nasıl gidebileceğini öğrenmesi lazımdı. Birkaç esnafa danıştıktan sonra yola koyuldu. Hoca ile sabah yedi buçukta görüşmek üzere anlaşmışlardı. Bir süre geçtikten sonra olması gerektiği yerdeydi. Saat yediyi yirmi beş geçiyordu. Orta yaşlı bir adam elini uzatarak Akın'a yaklaştı. Merhaba Salih Bey. Salih Hoca daha iyi olur. Beyliği kim kaybetmiş de biz bulalım. Hadi gel. Ofis yakın, hemen gidelim. Akın yürürken bir yandan da hocayı gözlemliyordu. Gayet temiz ve bilgili birine benziyordu. Akın ofiste oturur oturmaz konuya girerek Trabzon'a gelip eve taşındığı andan itibaren olan her şeyi anlattı. Salih Hoca'nın kederli bir bakışı vardı. Masanın çekmecesinden bir kağıt ve kalem çıkardı. Şeker hastalarının kullandığı parmakta delik açan aleti aldı. Akın'a doğru yaklaşmasını işaret etti. Akın yaklaşınca parmağını tutup aleti kullandı. Kalemin ucunu akan kana dokundurdu. Ufak bir kahverengi kağıdı alarak semboller çizmeye başladı. Daha sonra cebinden çıkardığı çakmak ile ateşe verdi. Duman hafif bir beyazlıktaydı. Bak Akın, açık konuşacağım. Sen bu kızı olmaması gereken şekilde seviyorsun. Anladık. Fakat bu kız İriza kaftanına esir edilmiş. İriza kaftanı, Laher cinlerinin özel güçlerinden olan beden sahiplenme sırasında beden sahibinin ölmesi sonucu oluşan bir durumdur. Beden ölür ya da öncesinde ölmüştür.
Bu sayede cin o bedeni kullanabilir. Şu andaysa o bedende sürekli olarak yaşıyor. Sana keyfi olarak ele geçirdim demesi tamamen yalan. Şimdi seninle bir dostumun yanına gideceğiz. O laher cinlerinden birini davet edip olanı biteni anlayacağız. Hadi kalk bakalım. Akın şaşkınlık içerisindeydi. Biri mi ölmüştü? Vazgeçmek istese de Emel'in yüzü gözünün önüne geldikçe devam etmek istiyordu. Trabzon'un yayla yollarında uzun süre yolculuk yaptılar. Daha sonra müstakil bir evin önünde durdular ve arabadan inerek evin kapısını çaldılar. Kapıyı açan ufak bir kızdı. Beyaz, donuk bir suratı vardı. İçeriye buyur edercesine kapının hizasından kenara çekildi. Salih Hoca önden içeriye girdi, Akın da onu takip etti. İçerisi hoş kokuyor ve huzur veriyordu. Küçük kız üst kata doğru hızlı adımlarla ilerliyordu. Hoca ve Akın peşinden yukarıya çıktı. Akın, karşısında altmışlı yaşlarında kitaplarda okuduğu eski Türk erkekleri gibi kalıplı, yapılı, aksakallara sahip birinin olduğunu gördü. Giyimi ve görünüşü kadim bir insan olduğunu hissettiriyordu ona. Aksakallı oturun işareti yaparak kendi de yerine oturdu. Salih Hoca söze girerek, "Hocam, nasılsınız? Sizi bir arkadaş ile tanıştırmak istiyorum. Adı Akın. Kendisi olmaz işlere biraz burnunu sokmuş. Dinler ve bize yardım ederseniz çok sevinirim." Anlat Akın evladım, seni dinliyorum. Akın her şeyi detaylıca anlattı. Aksakallı hoca sakin bir şekilde sakallarını kaşıyor, derin bir düşüncede olduğunu gösteriyordu. Bir süre sonra Arapça bir şeyler söyleyerek içeriye doğru bağırdı. Birkaç küçük çocuk ellerinde bakır tepsi, mumlar, hiç görmediği otlar ve bitkiler ile salona gelip çarşaf serdiler ve getirdiklerini üzerine bıraktılar. Aksakallı çarşafın baş tarafına oturdu. Akın ve Salih Hoca'ya ise karşılarında oturması için işaret yaptı. İkisi de bağdaş kurarak karşısına oturdular. Hoca gene Akın'ın anlamadığı bir şeyler söyleyerek bazı otları yaktı. Ardından yaktığı bitkileri daireler çizerek tepsiye bıraktı. Bir süre sonra bakır tepsinin içindeki su titreşimler halinde sallanmaya başladı. Küçük çocuklardan biri gelip tepsinin içerisine ellerini koydu. Bunları yaparken gözlerini hocadan ayırmıyordu. Geldi. Biliyor. Onları takip ediyormuş. Sadece sen ve o kalsın. Salih gitsin. İstemiyor Salih'i. Sen ve o.
Salih Hoca hemen yerinden kalkarak alt kata doğru ilerledi. Oldukları odada olan diğer kapı açıldı. Siyah örtü ile üstünü örtmüş birisi gelip tepsinin yanına oturdu. Aksakallı ve Akın karşı karşıya, çocuk ile çarşaflıysa karşı karşıyaydı. Daha sonra çocuk tepsiden aldığı avuç avuç suları yerinden kalkarak çarşaflının başından aşağı dökmeye başladı. Birkaç dakika buna devam etti. Ardından çocuk oradan ayrıldı. Akın korkuyor fakat aksakallıya da güveniyordu. Hoca tok bir ses ile, "Geldiysen senin için rahat edebileceğin bir yer hazırladım. Çarşafın içerisine gir, konuşalım. Ne istiyorsunuz bizden?" Ses çok yüksek ve kulak tırmalıyordu. Laher cinlerinden birisi İriza kaftanına birisini almış. Bu genç adam onu kurtarmak istiyor ve gördüğüm kadarıyla da o bedenin sahibi olan cin de bu çocuğa ilgi duyuyor. Yoksa kilisede sizi rahatsız ettiği için oradan sağ çıkamazdı. Gece gelin, gece gel ve kurtar. Mahre'yi kurtar. Bir anda örtü boşlukta yere düştü. Akın koltuğa tırmanıp zorlanarak nefes aldı. Aksakallı hemen ayağa kalkarak Akın'a doğru. O da seni sevmiş. Bu aşk çok tehlikeli. Bu yolda ilerleyemezsin. Akşam kilisede Mahre'yi, yani senin bildiğin adı ile Emel'i İriza kaftanından çıkarmaya çalışacağım. Akın ağlamaya başlamıştı. Aksakallının sesini duyan Salih Hoca yukarı çıkarak Akın'a teselliler vermeye çalıştı. Oradan ayrılarak Akın'ın evine geçtiler. Hoca çantasında getirdiği birkaç eşyayı masaya yayıyor ve dualar eşliğinde bir şeyler yazıyordu. Saat ilerlemişti. Akşam olmuştu. Geceyi beklerken Salih Hoca, "Akın, bak, orada bazı şeyler olabilir fakat Aksakallının da dediği gibi bu aşk normal bir aşk değil. O beden sahibi zaten ölmüş ama bedenin içerisinde olan cine yardım etmek istiyorsan sana biz de yardımcı olacağız. İriza kaftanı büyük bir mühürdür. Belki de bedenden ayrılma sırasında cin bile ölebilir. Bunların bilincinde olman gerek." Akın kafasını sallayarak hocayı onayladı ama derin düşüncelerle boğuşuyordu. Emel'i istiyordu sadece. Bu artık saplantı haline almıştı. Gece yarısı nihayet gelip çattı. Aksakallı bu sırada yaktığı birkaç bitkiyle yavaş yavaş merdivenlerden inmeye başladı. Tam birinci katın oraya geldiğinde durdu.
Ne oldu hocam? Burası. Evet, burası. Emel denilen kızın evi burası. Akın şok geçirmişti. Hüseyin amcanın eviydi burası. Hoca kapıyı çaldı. Kapıyı açan korkulu gözlerle bakan Hüseyin amcaydı. Aksakallı, okkalı bir tokat atarak içeriye ittirdi Hüseyin amcayı. Akın ve Salih hocanın arkasından girerek kapıyı kapattılar. Aksakallı çok sinirliydi. Hüseyin amca titriyor, lütfen dur, dur diye yalvarıyordu. Sen nasıl bir insansın? Şifayı Allah'tan dilemek, doktorlara götürmek yerine cinlere mi güvendin? Bilemedim hocam. Affet. Lütfen. Şu an buradalar. Gidin, yoksa bana zarar verecekler. Akın ne olduğunu anlayamamış, boş boş hocanın suratına bakıyordu. Bu mendebur herif cinler ile anlaşma yapmış. Emel kanser olduğu için onu iyileştirir, sağlığına kavuştururlarsa kızının ruhunu onlara vereceğini kabul etmiş. Kıza ehrufa yani sağlık ve temizlenme büyüsü yapılmış. Fakat büyü uygulanırken zamansız bir ölüm gerçekleşmiş. Mahre içeride sıkışıp kalmış. İş giderek karmaşıklaşıyordu. Hoca kızgın biçimde Hüseyin'i silkeledikten sonra yaptığı büyünün nerede olduğunu sordu. Kuyu, kuyu, kuyunun içine attırdılar. Hızlı adımlarla kiliseye doğru yola koyuldular. Akın nefret dolu gözlerle Hüseyin amcaya bakıyordu. Hoca kuyunun başına geldi ve kuyudan biraz su aldı. Ardından bu suyu bakır bir tepsiye dökmek gerekiyor dedi. Akın eve koşarak tepsiyi alıp geldi ve hoca suyu içerisine döktü. Eline küçük bir çizik atıp kanı o suya damlattı. Ardından yanına Hüseyin amcayı da çağırıp aynını ona da yaptı. Daha sonra yüksek sesle bir şeyler okumaya başladı. Bu okuması bir süre sonra birbirini belirli bir düzende tekrar eden kelimelere döndü. Birkaç dakika sonra daha evvel Akın'ın girdiği kilise içerisinde olan kapı açıldı ve kilisede olan mumlar kendiliğinden yanmaya başladı. Hoca okumayı sonlandırarak açılan yerden içeriye doğru ilerledi. Diğerleri de peşinden.
Etrafta Emel'den başka kimsecikler yoktu. Emel en uçta duruyordu ve yavaş yavaş onlara doğru ilerlemeye başladı. Akın çok heyecanlanmıştı. Hoca hafif bir şekilde cebinden çıkarttığı kağıtları yere doğru atmaya başladı. Kağıtların hepsini attığında Emel'in arkasında devasa bir duman belirdi. Aksakallı elini uzatarak dur işareti yaptı. Mahre, neler olduğunu biliyorum. Fakat bu çocuğu kim büyüledi bana bunu söyle. Akın şaşırmıştı. Büyülenmek mi? Kendisi mi? Tamamen Emel'in sesinden uzak olan korkunç bir ses, onun ev aradığını gördük. Bizden biri bir adam ile yer değiştirdi ve dokunduğu anahtar aslında tılsımlı bir eşyaydı. Onu kendime bağlayacak ve yer değiştirecektim. Bu sayede de kurtulacaktım ama sen bunu bozmaya çalışacaksın belli ki. Aslında ona zarar vermek istemiyorsun. Başta sadece bir oyundu bu ama onu görünce sevdin ve kiliseden uzakta tutmaya çalıştın değil mi? Mahre, senin kanın içinde çok fazla durmuş toprak diyerek saldırmaya çalıştı fakat nafileydi. Hapsolduğu beden tüm gücünü engelliyordu. İriza kaftanı tamamen esir almıştı Mahre'yi. Aksakallı Akın'a doğru dönerek gözlerini kapatmasını istedi. O anda çok büyük bir gürültü koptu. Işıklar gidip gelmeye başladı. Siyah ve beyaz dumanlar etrafta Akın'ın dışarıda gördüğü gibi uçuşmaya başladı. Akın içerisinde olan hareketliliği hissediyordu ve daha fazla dayanamayarak kusmaya başladı. Bir top yün kusmuştu. İçinde ise Mahre'nin dediği anahtar vardı. Akın zar zor gözlerini açarak olan bitene bakmak istedi. Tüm dumanlar şeffaf mavimsi bir alev almıştı. Daha fazla dayanamayarak yere yığıldı. Hoca, Laher cinlerinin huzurları bozulduğunda öldürülmeden kurtulamayacaklarını biliyordu. Bu yüzden kendisi hepsini öldürmek zorundaydı. Laher cinleri Aksakallı'nın güçlü olduğunu bildiklerinden hedef olarak kendilerine baygın olan Akın'ı hedef seçmişlerdi. Hepsi bir anda saldırıya geçti. Aksakallı onları durdurmaya çalışacaktı ki bir anda dumanlar dağılmaya ve çığlık sesleri yükselmeye başladı. Bu inanılmazdı. İriza kaftanı bozulmuştu. Serbest kalan Mahre, Akın'ın ölmesine göz yummayıp kendi ailesi olan Laher kabilesine karşı geldi. Aksakallı bunu gördüğü gibi yakma ayetlerini okumaya başladı. Salih Hoca da aynı şekilde. Uzun süren kaos ortamı bir anda Mahre dışında kalan bütün cinlerin ölmesiyle sonlandı.
Mahre ise Akın'a son bir kez bakarak Aramice bir şeyler söyledi. Daha sonra hocaya dönerek başıyla onay verdi. Hoca onu öldürmeyecekti ama bu onun tercihi olmuştu. Aşkı için bütün ailesini öldürmenin acısı ile yaşayamayacağını söylemişti son sözlerinde. Aksakallı ve Salih Hoca bitkin halde olan Akın'ı taşımaya başladılar. Oradan çıkacakları sırada kuyudan gelen çığlık seslerini duydular. Kuyudan içeriye baktıklarında Hüseyin'in kuyunun dibinde olduğunu gördüler ama hiçbir şey olmamışçasına görmezden gelip Akın'la beraber oradan ayrıldılar. Akın uyandığında her şeyin farkındaydı. Büyü bozulduğu için içinde aşktan bir eser kalmamıştı. Kendine gelip olanları konuştuktan sonra Aksakallı ve Salih'le birlikte şükür namazı kıldıktan sonra yeniden uyudu. Sabah uyanır uyanmaz ise ilk işi bir ev aramak oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.